Arka Sokaklar bu haftaki bölümüyle de bizlere harika sahneler izletti bu hafta dizide geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen TUSAŞ savunma sanayi saldırısı işlendi ve tüm izleyiciler çok duygulandı. Peki gelecek bölümlerde ne olacak, tüm analizlerimizi sizlere aktaracağız. Fakat başlamadan önce Arka Sokaklar final yapmasın ve uzun yıllar daha devam etsin diyenler kesinlikle videomuzu beğenip abone olmayı unutmasın. Şimdi bizimle aynı fikirde merak ediyoruz. Arka Sokaklar'ın 700. bölümüne sadece 5 bölüm kaldı ve dolayısıyla bizce 700 bölümü özel ya Hüsnü ya da Rıza Baba'nın ciddi şekilde başına bir bela geleceğini tahmin ediyoruz. Mesleğe yeni başlayan Şule şu an çok hevesli ve bizce çok kısa zaman içinde Şule'nin başına büyük bir bela gelecek. Ama Şule kesinlikle ölmeyecek öte yandan önümüzdeki 5 bölüm içinde tıpkı eskilerdeki gibi baş karakterlerden birisine çok büyük bir zarar geleceğini tahmin ediyoruz. Peki ya sizin dizi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorumlarda bizlerle paylaşınız. Videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.